Yine abim, abimle var.
Hmm.
En son Miramar oynayacaktık. Ne ara Vikendi'ye geçtik?
Böyle değişik bir şey oynayalım dediniz ya.
Ha, tamam.
Aa. Ha, burada bir tane tepe var.
<laughs> O tepeden
Tepenin gözleri
Tam tepeyi bilmiyorum yerini.
o tepe var ya, o tepe.
Şey biz bir kere o Orhan'la o tepeyi bir tuttuk böyle şey Uhud okçuları gibi.
gözleri
Bak arkamızda kaldı orası galiba. Aynen.
Okçuları gibi.
Orada birinci olduk. En son kalan şey grup tepeye çıkamadı.
Dino Park.
Ha, labirent var orada. Bu harita da çok büyük ha.
Hadi be. Yetişemedik. Aynen marka çok büyük.
Aşırı büyük. Böyle yok çok büyük.
Değil ya.
Öyle böyle değil.
Vikendi mi büyük?
He.
Erangel daha büyük.
Ya Eren
Yok şey daha. Burası daha büyük ya bence.
Eren değilse de aynıdır.
Bence Erangel daha büyük.
Yani çok büyük. Git git bitmiyor. Ama işte buranın kendine özel silahları var. M P beş hafif makineli.
Bir ara gece gündüz oluyordu. O kalktı mı ki?
Eren geldi o burada yok. Burada rastgele denk geliyor. Denk gelirse. Yani.
O buranın lootu iyiymiş.
Hı, iyidir ya.
Ama işte aynen buranın o özelliği var. Erangel gibi değil. Silah bulmak daha kolay. Şimdi keskin nişancıları alıyoruz. Alamıyoruz. Şey nerede? Tepe nerede? Tepenin gözleri. Tepe nerede ya?
Al hadi.
<laughs> Bir şey yokmuş.
Şurası galiba.
Yok şu.
Bu silah çok iyiymiş lan.
Yok.
G otuz altı C diye bir silah.
Ha, ben de buldum onu.
Hiç sekmiyor var ya, çatır çatır. Koşarken sıkıyorum. O çok güzel demeç vuruyor.
Evet. Az sekiyor.
Aynen.
Abi A K M çok sekiyor.
A K'ye bakma ya o. Onu alınca onu kabulleniyorsun sekmesini yani. Ha diyorsun bu sekecek.
<coughs>
Aa, kar yağıyor.
Hmm.
Kardan adam yapsak sen ne?
Götümüz bu susa.
Oyunlar oynasak. <chuckles>
Tövbeler tövbesi hocam.
Ice Bucket Challenge yapsak senle. Götümüz bu susa.
<unintelligible>
Şimdi giriyoruz. Ayak sesi var. Ama dev- devrimin galiba bu.
Ben varım.
Yani olmasan şaşarız.
<chuckles>
A- alandayız da. E, tren var şeyde burada. Bir trene biniyor.
Allah Allah.
He.
Burada mıydı o ya?
Burada.
Mobil versiyona gelmiş miydi o?
Val Nova'nın oradan böyle şey yapıyor gidiyor. De mobile var mı onu iş yapmıyor mu? Evet bilmiyorum şey var P C'de var. De mobilde vardır ya.
Bir ara bir ara kaldırdılar bu haritayı, sonra geri koydular. Yoktu bu harita, komple kaldırdılar.
Pardon.
Niye aklımızı alıyorsunuz hanımefendi?
<chuckles> Yanlışlıkla sıktım.
Hmm. Yanlışlıkla altıma sıçtım ya.
<chuckles> Ay, bakın canım çapsak. <unintelligible>
Götümüz bu tutu.
<chuckles>
Yasin'cim.
Bot mu?
Hmm, bot. Ersin gerçek bir bot hunter.
Bot sıkışına benziyor çünkü.
<coughs> Ulan ne bot kestiniz be.
Ağlama ağlama.
Yani ne alacağım ya. Bot, bot, botçular size.
Sana gelmedi diye botlar.
Abi, bu şey e, benim olduğum yerde şey kapılar falan açık, dikkat edin.
Bence kel üç şey var. Ee, beleşi botlarla şey oluyor. M V P. Ya şeyler açıyor botlar. Aslında araba geliyor. Ya yenge.
<chuckles>
Yolun ortasındayım ama bir baktım araba geliyor dedim.
Milletin ak
Eyvah dedim, nane yedik.
eyvah sıçtım.
Sen şimdi naneyi yemedin.
Ya şu şato gibi yer var ya, orada çok şey oluyor.
Aynen orası.
Gidelim mi?
Adam çok adam oluyor orada. Dürbün var mı?
Adam gibi adam.
dört x falan.
Yok. Yok, hologram var.
Yok ya.
Ha burada da var araba. Araba tam çalının içine çıkmışlar, koymuşlar lan.
Gidiyoruz mu? Arabayla mı gidiyoruz?
Ha. Ha Toros buldum.
Tamam geliyor. Oo, iki araba.
Aynen. Hı hı,
Bindim, hadi gidelim.
hı hı, hı. Gidiyor muyuz emin miyiz? Siz daha çok gidemiyor gibisiniz.
Yani bozma, bozma.
Yani şey, arabanın bagajını iple bağlamışlar benim. Sizin de öyle mi?
Oha.
Bilmiyorum ki, dikkat etmedim.
Aynen sizin de öyle. Bagajı iple bağlamışlar.
Neden?
Bir Toros abi. Ne bekliyorsun?
<clears throat>
Oha evet. Gidiyoruz mu?
Dur bir bakalım şuralara.
Gidelim hadi.
Yok bir şey.
Tamam yürüyor o zaman. Ay cendere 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 cendere. Nereye gidiyoruz tam olarak?
Köprü vardı ya. Nerede o köprü? Ben şurada. Gırı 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 gırı.
Cendere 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 cendere.
Düdüklü tencere bize de.
Dım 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 dım.
Red Zone'u verdiği yere bakar mısınız?
Şu abimin dediği şey çıkalım mı? Daha diyeceğim de dürbün yok ki ya. Şey var da kesin şu an dürbün yok.
Dürbün yok. üç x var bende de.
Ben ne oluyor yok.
Şuralara bakalım bakalım ya, dürbün falan. Canım gitti.
Burada da kapıları açmışlar ki.
Hmm.
Yoktur bir şey.
O ne lan? Değişik bir keskin nişancı var burada. Mosin Nagant keskin nişancı tüfeği diyor.
Ya.
Ne oldu?
Aa, Bengem bölümü çıktı da.
Bak
<laughs>
Eren.
burada şey, burada şey var.
Haklı çıktı.
Mosin Nagant keskin nişancı tüfeği diye bir şey var.
Aynen. Şey, Mosin.
Mosin.
Bakayım alanı ne, nerede? Aa bak şu şeye gidelim. Yandaki mekana. Burada güzel lootlar ve loot ve lootlar var. Zınk.
Aldım bakalım. Bir an gaza geldim. Fabrikaya mı gidiyoruz?
Aynen.
Alan da hala çok büyük lan. Evet.
Bir Türkiye diyor, Türkiye diyor, Akgezenler diyor bir saldıracakmış diyor. Diyor biliyor musun diyor Akgezenler diyor, diyor kim diyor. Biliyorum diyor. Var diyor birkaç tane şey diyor bir tanıdık diyor.
<laughs>
<laughs>
Biz diyor gelsinler gelsinler diyor.
<laughs>
Biz diyor tanklarını on beş Temmuz'da diyor şey yaptık diyor.
Bak, bir de keskin nişancı şey var. E, susturucu var.
Var bende de. Burada adam var yalnız. Bir ayak sesi var.
Bot mu sıkıyor?
Aynen.
Ayak sesi var.
Bilmiyorum.
Bot değil.
Evet.
Bot değil gençler.
Evet. Ay. Nereden sıkıyor?
Birini kestim ama bayıldı.
Biri öldü. Bir de bayıldı. Bir de öldü. Ben burada iki kişi öldürdüm.
Bot değildi.
İkisi de düz. Onların bir arkadaşı daha vardır.
Valla valla ben iki tane yatırdım yere.
Varmış. Mini aldım.
Ben iki tanesini yatırdım yere.
Gençler
Ha.
Mini.
mini aldım.
Benim aldın Allah, sıçtık o zaman.
Ha bende de var ya mini var. Bende de var ya mini.
Oğlum, nasıl dürbün olmaz ya?
Kıntız.
Koca haritada.
Yok abi işte yok yok. Anlamıyor musun yok.
yedi altmış iki ihtiyacı olan var mı?
Alırım ben.
Gel. Neredesin?
Kanguru gibiyim lan.
Dur. Evin iç.
Geliyorum. Geliyorum yanına.
Tamam.
The Mosin var. Dur ya şunu alacağım şu
Allah.
Gel.
şey güzelmiş kıyafet.
Nerede?
Ah, bu kıyafet güzelmiş. Beyaz pembe. E, delikanlı işi.
Tamamdır. Teşekkürler.
Mermi ricalar. Mermi toplama işi bende.
Merci poco.
Fark ettim onu. Az önce beş elli altı bulamamamdan.
Mer
<laughs> Şimdi çok beş elli altım yok ama.
Yok, lazım değil zaten.
Mer
iki yüz elli tane falan var.
Aa, eyvallah kral, çok değilmiş.
Merci poco.
Ama iki silahım da beş elli altılı. O yüzden çok.
Ha, benim de öyle. Bende yetmiş dokuz tane var.
<laughs> Normalde iki silahım olduğu zaman üç yüz tane falan oluyor.
Yani, aha dört x buldum. Oh be.
Yok,
İyi bari.
Yaşa be.
darısı başımıza.
Aha şey var burada. X, üç x.
Yok be ya, üç x. Ben... Aha sekiz x buldum.
Oha ciddi.
Aynen.
Ya be yok. E, dedim ya yok be ya, ben sekiz.
Çok iyi.
Oha sekiz.
Aa ben de altı x buldum.
<laughs>
Ne oluyor lan? Darısı başınıza dedi. Anında Allah verdi.
Keşke başka bir şey dileseydik.
Vallahi ya.
Dilek
Allah'ım Allah'ım.
Hadi şimdi şimdi o zaman şeye
hakkımız boşa gitti. Abi Kar doksan sekiz buldum.
şimdi o zaman tepeye çıkıyor muyuz?
Bence çıkabiliriz.
Tamam çıkalım çıkalım da ayıp oluyorsun abi. Güzel yüzük olduk. Biz koparız anlamadım.
Hadi tepeye gidelim o zaman.
Uzantılarını da buldum Kar doksan sekizin.
Zaten şeydeyiz ya. Tepenin yanındayız. Tepenin gözleri. Bak gezenler dibini e,
<laughs> Var birkaç tanıdık.
Ulan en,
ülkeye çapacakmış saldıracakmış.
Ay onun linkini atsana, merak ettim.
en son ne zaman sekiz x almıştım hatırlamıyorum bile.
De var diyor birkaç tane şey diyor. Bir tanıdık diyor.
<laughs>
Diyor ki e, ülkemize çarpacaklarmış diyor. E, diyor sazcıklar. Ve gelsinler diyor. Gelsinler diyor. Biz de on beş diyor.
Bir diyor on beş Temmuz'da diyor.
E, Temmuz'da diyor. E, e, bizi diyor bir tanklar diyor şey yapamadı diyor. Bir yenemedi diyor. <laughs> Abi ya çok iyi ya. Var. Abi, <laughs> var birkaç tane şey. <laughs> Bir tanıdık.
<laughs>
<laughs>
Bırak o cahili.
Burada şey drop düşmüş, gördünüz mü?
Yok.
Yo.
M G üç var sadece.
Onu patlatmışlardır o zaman.
Ha, burada hayallerim düşmüş gördün mü?
Ama san-, sanmıyorum patlattıklarını çünkü şey ka-, e, kaskını ben aldım.
Hayda.
Hmm.
Ha, öyle var ya birkaç tane şey bir tanıdık.
Bizim tanıdık. <laughs> Öyle kasmas bırakıyor içinde. Ama burası alanın dışında kalacak.
Ya kaldığı kadar kalmadı.
Yani burası değildi bizim çıktığımız yer ya.
Keder. Burası, burası çok büyük ya.
Bizim çıktığımız yer burası değildi. Başka bir tepeydi.
Buranın en büyük dağı şey işte burası Ağrı Dağı.
Eteğinde uçan güvercin olsam.
O şarkıyı söyleyen bir tane ilkokul çocuğu var, biliyor musunuz?
Hı. Ağrı dağın eteğinde uçan bir maymun olsam.
<laughs> Uçan güvercin olsam. Çatışma var burada.
Uh, uh. Kan var orada. Kan ne çatışması. Kuzum sen niye oraya gidiyorsun? Git gel buraya.
Sizin yanınıza gelmeye çalışıyorum.
Biz orada mıyız?
Buraya gel. Buraya gel.
Evet. E, geldim işte.
Sen hep hoş geldin.
Aha karşıda adam var. Kaya, iki yüz elli beşte kayanın arkasında.
Ha, sen arkadan geldi. Bana vurdun bir tane.
Çıkart bakayım o minik kafanı. Uf sekiz x ne güzel lan.
De bunun, de bunun büyük şey de var değil mi?
<laughs>
Bir kafası.
Küçük dişi de varmış.
<laughs>
Büyük dişi de var değil mi?
Bir, yedi bir tane benden de.
Uf. Kafa,
Öldü.
Büyük dişiyle ne yapmış?
kafadan bayılttım onu.
Yattı. Oraya, oraya arkadaşı gelecek.
Aynen.
Küçük dişiyle ne yapmış?
Ya Türkiye gelecek. Aa bak, bak şeyde geliyor. İçerideki arkadaki evlerde. Aa bak geliyor.
Ha gördüm.
Yedi bir tane. Bir tane daha yedi. Bir tane yedi. Bir tane yedi. Oha! Ama üç kere vurdum ya.
Sanki şurada adam vardı lan. Bana mı öyle geldi yanımızda?
Adam gibi.
Yukarıda şey geçiyor araba.
Nerede adam? Ya da bize rast gelmez.
Ya adam iç attı üç saniye ya. Aa bak birileri daha var arkada.
Hele bakın bakın. Oy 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 oy. Biri bana fena sıktı.
Yakında adam. O sana
Ay ayak sesi var.
Tepemizde mi lan yoksa?
Şu aşağıdaki laleler ne yapıyor?
Gelin gelin boş verin orayı, buraya gelin. Adamlar sizi fark ettiler. Uzaklaşın oradan. Bak onlar
Oldu zaten.
Bu aşağıdaki laleler ne yapıyor?
çıkmış koşuyorlar.
Ha, bu aşağıdakiler hala şey yapıyor ha, bakıyor.
Onlar da bana sıkmaya çalışıyor.
Bu tepe çok iyiymiş lan.
Diyorum ya biz böyle bir tepe tutmuştuk.
Oy. Aha bir tane yedim.
Uhud Uhud uh.
Bir tane daha yedim, düştüm.
Gel buraya.
Aşağıda şeyin o oradakiler. Ee, Betaş'ın oradakiler. Kaldır beni burada, çarpmamız var ya.
Var mı bir şeyin basmaya?
Var. Var var.
İşte dedim ya uhu okçular gibi bu tepeyi tutarsan çok iyi ama tutabilirsin işte.
Ya bir silah yok ki düzgün ya.
Bir, bir fark edildi mi sıçtın, herkes seni görüyor.
Aha geliyor geliyor.
Dondu dondu.
Biri öldü.
Şu adamlar yine aynı kayanın arkasına girmişlerdi az önce.
Aynen. Ha, beni onlar yatırdı zaten. Ha bak şey attılar, sis attılar oraya.
Nerede onlar ya?
Ay canım gitti.
Arkamızda şey düşüyor drop. Kaç kişi kaldı?
Aa, dibimize gelmiş lan adam.
Nerede?
Tepenin altında.
Adamı görmedim tam bunu.
Bak tam o attığım yerdeydi.
Gel.
Bir de aşağıda.
Evet.
Hakan sen bak, ben Yalçın'ı kaldıracağım.
Tamam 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 boş kalır, onlar bir şey yapamaz, buradan göremez.
Ah be.
Uf.
Hı.
Aa.
Nereden yiyoruz lan? Biz öldük neyse ya olsun.
Ben de öleceğim şimdi.
Abi ses arkaya gel abi hızlıca.
Kurtarabilir.
Çaparsan gelebilirsin.
Aynen.
Uf, biri de bana çok fena sıkıyor. Ama o mesafede nasıl sıkıyor?
Ba abi arkaya gel diyorum. Abim şey yapıyor, bize uzaklaş.
Oğlum alanın dışında orası.
Ya hadi hadi başka bahane arıyoruz ya.
Ha, öldüm.
<laughs> Yüksek.
<laughs> Ben de geliyorum ben.